Ben. Düz ovada vuruldum, bahtı karalıyım ben. Çek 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 tetiği, yar vurmuş kurşun neki. Doğursun anam bir daha beni, beni.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Uzak Şehir, yani Cihan'ın sesiyle yeni bir şarkıyı görüyoruz arkadaşlar. Yeni bölümün ikinci fragmanını sizinle paylaşıyoruz. Ben İbrahim Öztekin. Sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Evet ve dizi için yorumları bekliyorum. Hoşça kalın.